Oğlum ben seni burada bekliyorum.
Abi beni niye orada bekliyorsun?
Allah.
Biz kırılıyoruz diyorum sana. Sen beni orada bekliyorum diyorsun.
Ölüyorum. Ben yanlış ben yanlışlıkla ben yanlışlıkla Iron kılıcı adama attım.
Selamünaleyküm. Oha adam demir kılıç. Demir kılıç enç basmış artı. Öldük öldük elendik biz.
Ben yanlışlıkla Iron kılıcı adama attım. Allahu Ekber.
Öldüm.
Orada. Tamam ben de öldüm. Beni de T N T ile aşağı attı.
Tam ölmediysen sorun yok, kazanırız. Öldün mü?
Öldüm öldüm.
Doğacak mısın geri?
Hayır.
Abi ben adamları eledim. İkisini de eledim.
Aşağı atla aşağı atla. <laughs>
Adam adam base'de. Aa base'de biri, base'de biri, base'de. Abi neredesin?
Oğlum ben arkandan geliyordum senin ya.
Aa ben base'den geliyorsun zannettim.
Lan yok.
İyi ben öldüm ben.
Neyse yardıma geldim.
Sen de öldün.
Aa!
<laughs> Tekrardan selamlar arkadaşlar. YouTuber'ları konuk aldığımız bu harika serimize ilk konuğumuz Eren oldu. Sonraki videoda konuk almamızı istediğiniz kişi yorumlarda yazabilir. Ayrıca like atıp bu tarz videoların devamını arkadaşlar getirebilirsiniz. İyi seyirler.
Ne oldu lan?
Seni sanki bir kestiler, bizim yatağı da kırdılar, haberin olsun, bir gank lazım.
What the fuck? <laughs>
<laughs> Öyle her gördüğün adama yol yapmayacaksın abi.
İnsan bir bakar lan.
Tamam ben adamı kestim, yatağımızı kıramadı, sorun yok. Ben de adama doğru gidiyorum şu an adamların yatağını kırmaya. Sen neredesin?
Aa bizim yatağımız çok güzel ha. Şşş, rahat yat.
Tamam ben yatağı kırdım bu arada, adamlardan bir tanesi de eliyorum. Gelirsen şu an adamları eleriz diyecektim, öldüm.
Gel.
Bedwars'u sana öğretiyorum galiba ben şu anda. Sen ilk defa Bedwars oynamıyorsun oysa. Sen bu arada yatağı kaplayamamışsın. Az önce kapladım kapladım diye geçiniyordun. Yatağın yarısı açık. Nerede bu yatak?
Olur oğlum öyle, illa hepsini kapacağız diye bir şey yok.
Oo bugün yatağını veren yarın. Bu arada oyunda üç takım kaldık.
Aa.
iki tane daha takım elersek oyun direkt bizim win.
Ben eldim zaten. Yağız da işte öyle yardımcı oluyor. Bir şey diyeceğim.
Ha, aynen değil mi? Köşede zıplıyorum.
Bu adamlar ne yapıyor burada?
Hangi adamlar? Lan öldün mü?
Hayır, en taşlı bir tane şey var burada. Ama base yok.
Nasıl yani?
Abi bu ne? Çok garip.
Abi ne yapıyorsun?
Ben bir tane base'e gidiyorum. Dur yanına geleceğim. Vallahi öyle.
Allah Allah. Neyse sen kafana göre takıl, bir şeyler yapmaya çalış.
Adam, adam eleyip Adam eleyip geleceğim. Grilleri eliyorum kardeşim. Rahatta kal. O otuz bir saniye sonra griller elendi.
bir, iki, üç.
Bir dakika bir şey diyeceğim. Cidden burası kimin base'i ya? Bayrak ama en, en...
Bekle ben sana geleceğim. Nerede olduğunu çok anlamadım ama geliyorum. Abi base'in rengi üstünde yazıyor. Bak Bedwars'u sana direkt ben öğretiyorum bak.
Oğlum lan biliyoruz biliyoruz. Burada şey yok.
Eee hangi base olduğunu anlarsın abi.
<laughs> Abi renk yok, çıldıracağım. İnanmıyor bana, ben yalancı değilim.
Tam sarı sarı işte, sarı sarı orası.
Değil burası sarı.
Abi sarı sarı şu bayrağa baksana.
Dur dur dur. Maviyle V S atacağım. Maviyle V S atacağım.
Tamam ben bırakıyorum, sen maviyle tek başına vesat. Bıraktım.
Ne? Adama alev topu attım, ben gastım.
Harikasın. Ee şimdi?
Ben gastım. Ananı! Lan oğlum.
<laughs>
Hain var aramızda. Hain. Ben koşamıyorum.
Lan niye atladın öyle? <laughs>
<laughs>
Yapıştı yere yapıştı ya. Gene profesyonel oyuncu taktiklerini gösteriyorsun bu arada. Nasıl bu kadar güzel oynayabiliyorsun?
Hayır ben, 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 ben niye böyle yaptım? Soldan adamlar gelebilir kardeşim. Ben hemen yatak var adamlar.
Ha tamam. Adamlar bizim base'e geliyor. Ben de adamlara gidiyorum o zaman. Sen adamlar... <gasps> Düştüm.
Aaaa, noob, noob. <laughs>
Beddua ettin değil mi? Aynı şekilde düştüm ya.
Ya ben de diyorum niye böyle oluyorum arkadaşlar? Benim povum kötüymüş, dur.
Pov mu?
Pov pov.
Ona dünyada pov diyen tek kişi sen olabilirsin biliyor musun?
Pov.
Pov ne ya?
Aha mavi.
Ben, ben hallediyorum, bekle.
Ya onu bana salsana Allah aşkına. Bekle, insanlar benim pro olduğumu görecek. Yağız sal bana.
Tamam bırak, bıraktım, gel.
Allah aşkına. Hayır Adamı öldürme, adamı öldürme, adamı öldürme.
Tam adama dokunmadım bile, gel.
Adamı öldürme.
Tam dokunmuyorum adama.
O öldü, o öldü.
Kestin adamı, harikasın, aynen.
Kestim, kestim.
Aynen kestin. Aa tüh.
Öldü, öldü, öldü. Öteki taraftan vuruyor kardeşim.
Tüh, nasıl öldü o ya?
Öldü.
Herif hem beni kesti hem seni kesti.
Aha.
Adama yani iki kişiyiz, elendik ya.
Herif Yani öldü mü sen orada cidden?
Adamı keseceğiz diye elendik ya. Öldüm.
Adamın yedi canı vardı, yedi.
Abi bu öldüğün gerçeğini değiştirmiyor.
Sen rahat ol, ben P V P şovuyum. Bak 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 yirmi sekiz F P S bak bak. yirmi sekiz F P S.
yirmi sekiz F P S harika harika. otuz alsaydım bari.
Bir şey diyeceğim. Kaç, kaç F P S alıyorsun sen?
iki yüz kırk üç.
Aa adamın yedi yüz elli F P S alıyorum.
Paramız yok arkadaşlar bizim. Biz paramızla övünen insanlar değiliz.
Ne parası kardeşim, ben de bakkaldan alıyorum.
Bak.
Allah Allah ya.
Ha, bakkaldan mı aldın ekran kartını? Lan biri geliyor, biri geliyor, biri... Nereden geldi o?
Nerede adam? Sen attın değil mi lan?
Yok vallahi ben atmadım.
Allah belamı versin de.
Allah belam, Allah belamı niye veriyor ya, bir dakika dur. Ben ortaya gidiyorum, zümrüt alacağım. O zümrütlerle adamları kıracağız, tamam mı? Tamam, senin için bir sürü zümrüt topladım, getiriyorum.
Ee,
Bu zümrütlerle artık bir şeyler yapacağız diye umuyorum.
yapacağım. Tamam, yataklarına atlayalım. Onların yataklarına girelim Yağız. Yataklarına basalım onları. Ben çünkü elvan daldım.
Abi sen yalnız sen Bedwars oynamıyorsun bak. Senin götürdüğün yer çok daha farklı bir yer. Orası burası değil.
Kardeşim niyeti bozmayalım.
<laughs> Yatağın üstündekini gördün mü?
Gördüm gördüm maşallah kardeşim. Çocukluğu mu? Evlatlık mı edindin? Ne bu? Nerede?
Benim benim o.
Ya Yağız'ın çocukluğu. Altına bezbap. Yatak çok güzelmiş yalnız. Sallanıyor mu? Gıcırdıyor mu?
Yo, üstüne zıplayabiliyorsun, herhangi bir sorun olmuyor. Dene bir istiyorsan. Yalnız ben adamlara gittim, adamları kırıyorum, haberin olsun, geliyor musun?
Demir kılıç alıp geliyorum kardeşim.
Demir kılıç nasıl alıyorsun lan? Demir kılıç alma, niye o kadar para veriyorsun ona?
Niye almayayım oğlum?
Bak ekonomimiz kötü zaten, sen ne yapıyorsun? Yaptın hoş mu?
Kardeşim gerçek prolar sadece demir kılıçla savaşır.
Hayır hayır, alakası yok. Gel kırmızıya gel, kırmızıyı kırıyorum. Abi adamlar şey koyuyor, blok blok koyuyorlar.
Ya git kır.
Atla, tamam. Sen adamı öldür, ben kırıyorum. Harikasın. Harikasın. Kırdım kırdım.
Kır.
Tamamdır, elendi. Geçmiş olsun.
Ya ben ne olsun.
Tamam. Şimdi bak bir tane daha var adam solda. Onu da kesiyoruz. Onu da vur. Vur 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 vur. Tamamdır, elendi. O sana vurmasın.
Tamam bu da aşağı düşüyor.
O sana vurmasın. O sana helalsin. Hemen yapılar. Hemen yapılar. Soldan yeşilleri de elemeye gidiyoruz. Aa yeşiller de gitti.
Ver ver.
Yeşiller de gitti.
Ver ver ver. Ver golden apple ver. Golden apple ver.
Golden Apple sana vereyim bir saniye. Hemen şuradan yapıyorum.
Bana ver bana ver.
Hop.
Tamam aldım ben aldım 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 aldım.
Attım. Attım attım arkana attım.
Aldım aldım aldım.
Tamam gel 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 buradan seri gel.
Yok yok.
Diğer takımı eliyoruz hemen. Hemen diğer takımı eliyoruz.
Yok gel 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 gel. Gel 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 gel. Isındım ısındım ısındım şov yap yap yap.
Isındın mı?
Isındım ısındım yanıyorum.
İyi iyi güzel güzel. Gel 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 gel.
Geldim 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 geldim. Oha ne yapmış o, sapan yapmış lan herif. İyi insanlar.
Hazır mısın? Adamlara vuruyoruz, adamlar eleniyor. Gel gel, altı yedi altı yedi altı yedi.
Geliyorum geliyorum. Bekle bekle.
Gel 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 gel.
Ben dalıyorum, sen yatak kır.
Yatak yok, yatak yok. Bir şey kırmaya çalışma, yatak yok.
O adam bende, o adam bende, o adam bende.
Lan ne, neyi kesiyorsun? <laughs>
Yeşili öldürdüm, yeşili öldürdüm. Ne kaçması oğlum, bizde kaçmak yok.
Harikasın, yeşiller elen, elendi. Sarıya gidiyoruz, sarıya gidiyoruz.
Bizde R yok, bizde R yok. Sarı gelsin, sarı gelsin.
Dur dur, sarı gelmesin, biz sarıya gideceğiz. Alev topu alıyorum hemen.
Gelsin, gelsin. At alev topu.
Oo iki kişiler. Öldür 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 öldür.
Lan! Bir saniye.
Tamam tamam, kestik kestik, birini kestim. Diğerini de kestim. Hemen seri yanıma geri dönmen lazım. Koş koş koş, bir şeyler yap abi, koş.
Geliyorum, geliyorum. Geliyorum, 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 geliyorum. Uzak oğlum ya.
Geldin, yetiştin abi, yetiştin yetiştin yetiştin, helalsin helalsin.
Kesin bağlarında.
Ne oluyor lan, biri şarkıya girdi.
Yanıyorum. Sarı bezli mi?
Adam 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 geldi yalnız, adam geldi. Seri olman lazım.
Geldim geldim geldim. Geldim geldim geldim.
Tam bir, bir kere daha düşürdüm, bir kere daha düşürdüm birini.
Ölme ölme ölme. Ölme ölme, can kurtaran geldi.
Abi neredesin? Ta o Suriye'den geliyor adam.
Geldim geldim. Adam, adam geliyor, adam geliyor, arkana bak. Kolla arkanı kardeşim bu devirde.
Hayır ya, düştüm ya.
Ya böyle şeyler yapma ya. Terbiyesiz insan. Burada hizmet yapıyoruz. Bu kadar yol geliyor sen.
Abi kırk beş dakikadır seni bekliyorum orada ben. Abi sen nereyi koruyorsun?
<laughs> Ben anlamadım.
Bizim base'de yoksun şu an. Neredesin?
Ben base'de değilim, adamların oradayım ya.
Adamların base'inde niye adamları şey yapmaya çalışıyorsun?
Adamların base'de adamların şey yapmıyorum. Adamlar beni şey yapmaya çalışıyor. Ben de kendimi şey yaptırmamaya çalışıyorum.
Abi niye adamların base'indesin sen? Bak çok daha önemli bir soru var şu an.
Yeşil base'deyim ben, yeşil. O senin bıraktığın öldüğün yerdeyim.
Aa, biri bizi kırıyor şu an. Geçmiş olsun.
Namını alıyorum oğlum. Oğlum ben proyum lan. Ben proyum lan.
Kırılıyoruz, kırılıyoruz. Yardım etmen lazım. Kırılıyoruz.
Gelmem ben buna. Oğlum ben seni burada bekliyorum. Allah.
Abi beni niye orada bekliyorsun? Biz kırılıyoruz diyorum sana. Sen beni orada bekliyorum diyorsun.
Ölüyorum. Ben yanlışlıkla ben yanlışlıkla ben yanlışlıkla iron kılıcı adama attım.
Selamünaleyküm. Oha adam demir kılıç. Demir kılıç enç basmış artı. Öldük öldük, elendik biz.
Ben yanlışlıkla iron kılıcı adama attım. Allahu Ekber.
Öldüm.
Ben orada tamam, ben de öldüm. Taş kılıç aldım.
İyi iyi, bu sefer demir almadın, güzel.
Para yok ki ya, o para olsa. Bak.
Gel gel yanıma gel, adamları kırıyoruz.
Ah!
Sakin ol abi. Adamlar da bize geliyor yalnız, dikkatli ol.
Onları ben var ya. Onları ben.
Vur vur adama, vur adama vur. Tamam düşürdüm birini.
Lan lan. Makro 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 makro. Hack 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 yatak patladı.
Sorun yok, sen base'i koru yeter, ben kırıyorum adamları.
Neyse oğlum düştüm ben lan.
Abi e, tam base'e doğacaksın. Abi adam yatağı kırdı, nasıl kırdı?
Ah! Beni de T N T ile aşağı attı.
Tam ölmediysen sorun yok, kazanırız. Öldün mü?
Öldüm öldüm.
Doğacak mısın geri?
Hayır.
Abi ben adamları eledim. İkisini de eledim.
Aşağı atla aşağı atla bir <laughs> Aynı anda girince vermiyor mu?
Evet veriyordu. <laughs>
Yavaş girseydin kardeşim biz de alırdık yani.
Ben unuttum ya. Ben sürekli solo oynuyorum oyunu, o yüzden hiç umurumda olmuyor başkası. O zaman ben bu sefer gidiyorum sağ tarafa.
Tarana.
Bu sefer gelirsin ha. Lan gel gel, adama giriyorum gel.
Ya ne adamı ya, ne adamı.
Oo. Abi sen izliyorsun arkada.
Oğlum yatağı kaplıyorum burada.
Lan ne yatağı, adam geldi geldi.
Düştü o, düştü o, biri düştü.
Tamam gelip arkadakine yardım etmen lazım. Nice.
Tamam ya rahat ol burada ben, ben...
Go direkt, go direkt, go direkt, go direkt, go. Arkadan biri daha mı geliyor bize? Yok gelmiyor. Tamam go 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 go. Bloğun var mı?
Var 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 altı tane ama.
Dön geri, dön geri, dön geri, dön geri, dön geri.
<laughs>
<laughs> Dön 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 dön.
Bir şey ama altı blokla oraya gitmezsem adam değilim, iyiyiz. Aa!
Evet elendik. Niye elendik?
Niye elendik ki ya? Elenmedik oğlum. Nereye elendik?
E, eleneceğiz şimdi. Sen geri doğunca eleneceğiz.
Elenme elenme elenme.
Elenme değil abi, bu benim elimde olan bir şey değil. Eleniyoruz. Tamam gel gel, sorun yok, sorun yok.
Niye elendik oğlum ya?
Gel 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 gel.
Arada evlat.
Gel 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 gel, hallediyorum hemen, hallediyorum hemen. Dur bekle dur. Burada dur, biraz geride dur. Adamlar gelsin.
Ben onları yerim.
Tamam fall damage yedi. Ne yapıyorsun abi? Niye tek başına dağıldın? Tamam harikayız, kestik ikisini de.
Manyağım. Koş.
Tamam çık yukarı, çık yukarı, çık çık.
Blok yap, blok yap, blok yap. Bloğum yok, bloğum yok.
Blok blok niye yok abi?
Bloğum yok abi. Oğlum bloğum yok.
<laughs> Attım attım.
Ya bloğum yok.
Attım attım üstüne blok attım ya.
Lan gelmedi, yukarıda kaldı.
Ya abi zararsın abi ya. <laughs> Vur adamları, vur adamları vur.
Ya dalmasana adama, niye dalıyorsun?
Ya adama ne dalıyorsun da abi, ne yapayım, izleyeyim mi?
Beklesene beni. Bekle ya.
Tamam sorun yok, bu sefer kazanıyoruz, hazır mısın?
Ya azıcık bekle, birlikte alalım şu madenleri, kafayı yiyeceğim.
O, o artık geçti geçti artık o.
Aa yirmi, yirmi S P S, yirmi S P S.
yirmi S P S mi? Tamam ben adamları gördüm, gel adamları kırıyoruz şimdi. Harikasın harikasın. Hiçbir şey yapamadan öldün ama.
Ya ben nasıl, nasıl düşüyorum oğlum ya? Adam okumuş.
Yani yapacak bir şey yok. Tamam birini düşürdüm. Diğerini de kestim. Tamam gel hemen. Gel hemen peşimden.
Geldim geldim. Bloğum yok, bloğum yok, bloğum yok.
Hemen peşimden gel. Tamam sorun yok. Bak bu sefer yola bırakıyorum blok. Al lütfen blokları yolda.
Keşke bıraksan da alsa.
Tamam al blokları, tamam mı? Unutma. Hazır mısın? Yatağı açıyorum alev topuyla. Aa alev topunu dojladı lan herif. Tamam sorun yok, sorun yok. Abi dur dur.
Kral moment öyle bir andır ki.
Tamam git git, koş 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 koş. Yatağı kır, ben adamları oyalıyorum. Yatağı kır. Nasıl kırılacağını biliyorsun yatağın.
Bilmiyorum kardeşim ya. Tükürecektim ben de.
Lan kırdın değil mi? Kırdın, tamam harikasın. Birini öldürüyorum.
Oğlum ya.
Birini öldürüyorum. Birini öldürdüm. Diğeri sende, diğeri sende, diğeri sende.
Bak öldüm.
Vur ona, vur ona, vur ona. Vur ona, vur ona.
Vurdum bak.
O da öldü. İşte bu kadar.
Ya gene proyuz ya. Üç öldürme bir yatak.
Bak koçum ben olunca hemen oyunu öğrendin, gördün mü? O kadar zor değilmiş değil mi?
En büyük göğüs.
Tamamdır. Şöyle bir gapple yiyelim. Buradan bir ortaya gitmemiz lazım ama. Gel bir ortaya gidelim mi?
Ben yol yapıyorum.
<laughs> Ben ortaya gidiyorum.
Yatak patlamasın da kardeşim, dikkatli olun lütfen.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, sorun yok.
Tamam ben gidiyorum abi.
Nereye?
O yatağı patlatayım, yanına mı geleyim? Yanına geleyim yani.
Orada yatak yok ki, nasıl patlatıyorsun abi?
Oğlum adamı patlatacağım ben, adamı.
E yatak diyorsun.
Belki adamın cebinde yatak var. Nereye gidiyoruz?
Aa, ortayı turuncular kapamışlar bu arada.
Geliyorum.
Esir almışlar ortayı.
Hayırdır? Turuncu yok ki. Turkuaz mı? Kim kapamış? Turuncu yok.
Yok, turun, turuncu almış ama turuncu elenmiş.
Sarı var.
Şu anda maviler, griler beni öldürüyor, pardon. Aynen gri beni öldürdü.
Kim o? Gel buraya. Terbiyesiz. Hangi Rio? Sen nasıl benim arkadaşımı öldürürsün lan koskoca Yağız Lol? Ha? Şu mu kardeşim? Gel buraya. Uf yapacağım seni.
Kesersin, helalsin, yaparsın başkan, evet efsanesin. Adam bizi kırdı sanki, ne dersin?
Adam full set oğlum.
Adam full set, evet işte sorun orada. Ben ortaya gidelim diyorum. Sen kır, kırmızının cebinde belki yatak vardır diyorsun.
Tamam bekle beni, aynı anda alalım. Bekle abi.
Tamam bekliyorum. Adam yok lan, adam nereye gitti? Adam üstümde, adam üstümde.
Geri kaç. Tövbe estağfurullah.
Da dur dur, sıkıntı yok.
Aa, adam yatağa gidiyor. Adam yatağa gidiyor oğlum.
Tamam sorun yok, adam peşindeyim, adam peşindeyim. Adam adam base'de. Aa base'de biri, base'de biri, base'de. Abi neredesin?
Oğlum ben arkandan geliyordum senin ya.
Aa ben base'den geliyorsun zannettim.
Lan yok.
İyi ben öldüm ben.
Neyse yardıma geldim.
Sen de öldün.
Aa!
<laughs> Ada sahillerinde bekliyorum.
Bekliyorum. Na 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 na. Ada sahil.
Hop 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 hop.
Yatağı ben patlatayım ya da sen P P yap, ben yatağı patlatayım.
Yatağı bırak gel gel, yatağı bırak gel, boş ver yatağı.
Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor.
Adam iki kişi mi? İki kişiler. Tamam güzel bir rek yedi, giriyoruz hazırsan. Dal. Tamam öldü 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 öldü.
Diğeri geliyor, diğeri geliyor.
Tamam.
Ölmedi mi hala?
Öldü öldü. Diğerini tut, ben yatağı kaplayayım hemen. Diğerini tut.
Tutuyorum, koş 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 tutuyorum.
Çık çık, yatağın önünden çık da kapayım.
T N T'si yoktur bence ya. Ne yapıyorsun lan?
Allah ne oluyor lan?
Lan ne oluyor lan? Nerede lan o?
Gökten indi herif birden. Gel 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 gel. Diğeri de geliyor.
Tövbe estağfurullah. Geliyor geliyor. Tamam sen aşağıdan git. O yukarıdan çıksın. Yukarıdan geliyor. Sen aşağıdan gidip onunla yatağı patlat, ben yatak kurayım.
Dur bakayım, düşmedi.
Ya geliyorum ya.
Ne yapıyorsun?
Geliyorum geliyorum.
Vur vur.
Düştü.
Düşmedi düşmedi düşmedi. Dur sakin ol. Vur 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 vur. Tamam ikisi de düştü.
Düş düş.
Koş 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 koş.
Patlat yatak sen de, patlat yatak sen de ben düştüm.
Kırıyorum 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 kırıyorum.
Kır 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 kır.
Kırdım. Harika, adam adamları denememiz lazım.
Adamsın düş düş düş.
Seri gelip adamları öldürmemiz lazım.
Dur bekle ben yatak.
Aa birinin canı çok az kalmıştı ya. Aga be. Kesemedim. Aa bir kalbi var.
Öldün mü?
Öldü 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 biri öldü biri.
Öldün mü?
Diğeri de öldü. Eledim.
Sen kimsin biliyor musun? Sen Yağız Lol'sun ee.
Ya gene yapıyoruz bir şeyler ya. Hemen hemen buradan kırmızı takıma gel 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 kırmızıya gel kırmızıya gel.
Arkadaşlar Türkiye'nin bence en iyi Minecraft oyuncusu Yağız LoL. Eee.
Aynı yoldan gel.
Polemik.
Turkuaz mı?
İstiyorsan yardıma gel. Aynen. Hemen burada bir kişi zaten.
Aa biz sarıymışız. Ben bizi turkuaz zannediyorum. Tam olarak neredesin şu anda?
Tamam. Turkuaz'ın yatağı gözümün önünde. Ee, kırmızı base'deyim.
Turkuaz'ın yatağı senin niye gözün önünde diye değişik şeyler düşün. Evet. Evet sayın seyirciler.
Elmaslı ne alayım? Of be!
Kılıç mı aldın? Harika.
Bayılıyorum lan.
Turuncu bize gelirse direkt kırar ama çok önemli değil bence.
Benim ee, bakayım hmm, yün, yünle döşemiş. Altına tahta var Turkuaz'ın ve beni görmedi.
Turkuaz'ın bu arada yatağı yok. Sakın yatağını vurmaya çalışma.
Turkuaz'ın yatağı kim patlattı? Kim lan?
Onun yatağı... Aa, mavi olabilir orası.
Oğlum burada biri var.
Tamam gir bakayım oraya, gir gir, arkandayım ben. Sıkıntı yok. Vur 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 vur.
Kim lan bu?
Altı yedile.
Hayır hayır iyi izle iyi izle.
Orası mavi bu arada. Turkuaz değil orası. Orayı kırman lazım. Kır kır. Yatağı kır. Abi ticari taksi gibi beklemeden kırarsan harika olur. Adam base'i bekliyor. Kırdın mı?
Kırdım.
Adam yukarıdaymış. Eledim. Harika. Biri gitti. Biri kaldı işlerinden.
Tamam diğeri de ben de. Ee, öldürdüm. Turkuaz sadece hayatta bir tane.
Tam bir tek turuncu kaldı. Turuncu da bizim base'in oldu.
Turkuaz sana geliyor. Turkuaz sana geliyor.
Turkuaz bize mi geliyor?
Turkuaz sana geliyor. Sana senin olduğun yere geliyordu. Arkamda değil miydin sen?
Tamam ben Turkuaz'ın olduğu yere gidiyorum. Turkuaz'ı kesmeyi deneyeceğim.
Turkuaz'ı indirsen.
Sen base'de dur. Sol taraftakilere git.
Ben tamam ben bir turuncu bende abi.
Turunculara git. Hop hop hop. Tamam Turkuaz'ı ben öldürdüm.
Oha turuncunun tamam turuncu patlıyor iki saniye sonra.
Hop on bir. Tamam. Turunculara ne oldu?
Patlayacak birazdan. Ondan geriye çünkü yataklarının içini isteyeceğim.
Niye? Girdin. Oo harikasın. Tamamdır. Şöyle şunları atıyorum. Ben bir intihar ediyorum hemen. Tamam base'e geri dönüyorum abi.
Oğlum Turkuaz.
Adamlar nerede?
Ne oluyor oğlum? Bir ses geliyor. Bu ne?
Ne sesi?
Diye bir ses geldi kulağıma.
Tamam alarm kurmuşlardır.
Ne oluyor?
Bir şey yoktur. Dön geri dön.
Ne alarm oğlum? Ender mi kinder mi?
<laughs>
Bekle, onlara bir sürprizim var. Ben bir sürpriz yumurtayım. Hadi beni yiyin.
Ama adamlar nerede? Adamlar o base'e geri dönmez bu arada.
Yok onlar...
Kırıldıklarının farkındalar.
Oha! Nice. Dur bulacağım onu.
Neredesin?
Turuncuların base'de şu an çay içiyorum.
Niye?
E adamlar çaya çağırdı. Ne yapayım, gideyim mi?
Allah Allah ya. Dur zümrüt alıyorum. Adamların tam yerini söyleyeceğim sana hazırsan. Buldum.
Aa gördüm gördüm gördüm. Düşüreyim mi? Düştü gerizekalı. <laughs>
Adamlar düşmedi. İkisi de önümde abi. Nasıl düştüler?
Tamam gördüm.
Abi sana gelmiyorlar. Adamlar base'de bekliyor.
Gördüm seni oğlum ya. Ben de diğer base'den geliyorum. Adamlar şu an menzilinde olay yerine yakın Zaylin.
Aylin mi? Aylin kim? Ney? Birini öldürdüm. Biri öldü. Tamam biri gitti biri gitti.
Arkam.
Bir kişi kaldı. Onu da kesersek oyun bizim. Hadi kazanalım.
Tamam sen rahat ol. Gel buraya, gel buraya. Sen kimsin lan? Sen kimsin mışki?
Öldün değil mi? Aa harika harika, adam kucağıma atladı.
Öldüm.
Gel gel işte bu.
Öldüm.
Kazandık.
Yeah, motherfucker.
Oh be kazandık be. Evet dostlar, bu videodan da bu kadardı. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Umarım da beğenmişsinizdir. Adımın da anlama geldiği gibi o güzel yüzünüzden o güzel gülücüğünüzün hiçbir zaman eksik olmayacağı bir gelecek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.